Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere yeni haftayı anlatmak üzere karşınıza çıktım. Evet, 31 Temmuz. Ay niye konuşamıyorum ben böyle, Venüs retro var ve Merkür retro yaklaşıyor ya. 31 Temmuz ve 6 Ağustos arasındaki haftayı anlatacağız. İnşallah yanlış söylememişimdir. Ve arkadaşlar artık Temmuz ayını geride bırakıyoruz. Ağustos ayı içinde burç burç detaylı baktığım ve uzun konuştuğum videom hemen linkini aşağıya bırakıyorum efendim. Ve lütfen aklınızdaki kişi videolarımı daha da ilgiyle izlemenizi temenni ediyorum. Çünkü benden çok istiyorsunuz işte aklımızdaki kişi, abla çeker misin, üçüncü şahıslar var mı yok mu çeker misin diyorsunuz. Ben de çekiyorum ama az izleme aldığı için canım çekmek istemiyor. Videolarımı paylaşın, bol bol izleyin ve efendim yükselen burcunuzu, ay burcunuzu, her bir şeyinizi izleyin arkadaşlar. Özellikle yeni ay videosu çektik. Kova burcunda bir yeni ay var. Kova burcundaki yeni ay videomda da burç burç baktım fakat ilk önce de hep ben size söylüyorum, asıl videonun başında tiyolar, ritüeller ve tarihler var. Nerede ne olacak bazı tarihler veriyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Abone ol tuşuna basıp yanındaki çan tuşunu açarsanız çok mutlu olurum ve bir beğeni, bir aşağıya aldık kabul ettik derseniz de minnettar olurum arkadaşlar. Neslihan Şirin Hayat'a da bekliyorum herkesi. Oraya da şimdi haftalık video yüklenecek bugün ya da yarın. Muhakkak ki iki kanalım var, Neslihan Şirin ve Neslihan Şirin Hayat. Bunlara abone olursanız çok mutlu oluruz. Mavi tikler geldi efendim. Instagram'da geldi, Twitter'da geldi ve inanılmaz derecede mutluyum. Arkada gördüğünüz şu heykelimizi buraya alalım. Neden derseniz arkadaşlar, çünkü heykelimiz kapatmış. Benim güzel 100 binlik plaketimi heykel kapatmış. Onun için heykeli de buraya alalım. Bu aşıkları buraya aldık. 100.000 plaketim de geldi. Bunu da belirteyim. Çok mutluyum. Sizlerin sayesinde hepinizi çok öpüyorum. Öncelikle efendim özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Neslihan Şirin kartlardan almak isterseniz müthiş bir indirime girdi. Ve haftanın olumlaması. Acil karar vermen gereken bir şeyler oluyormuş. Kararsızlık senin zaman, para ve şansları, belki de aşkı kaybetmene sebep olabilir. Kararlarımı en doğru şekilde veriyor. Hayat yolumda bilinçli olarak neşe ve mutlulukla ilerliyorum tarzında güzel bir olumlamanız çıktı. Harika bir şey ve şu yeşil kuşlardan her evde olması gerekiyor. Hem olumlama hem de sorulara müthiş güzel cevaplar veriyor efendim, benden söylemesi.
Hadi bakalım. Şimdi burada arkadaşlar lütfen yükselen burcunuza, ay burcunuza da bakınız ve biz hayatta tek yaşamıyoruz. Evde eşiniz varsa çocuklarınız yani veyahut da merak ettiğiniz kişinin burcunu da lütfen izleyin diyorum ben. Sevgili Koç burcu, pazartesi. Ben hepsini açayım önüme, sonra toplu olarak şöyle bir söyleyeyim. Pazartesi günü böyle tasasız olacaksın. Yani hayatta herkes ne istiyorsa onu yapıyor ya, sen de onu yap ve aynı zamanda parayla ilgili ödemelerin varsa ödeyebilirsin. Yani para geldiği gibi de gidebilirmiş. Salı günü müthiş ailevi bir kutlama var. Aldık, gönderdik. Mikrofonu yakın tutuyorum arkadaşlar çünkü sesim bazı videolarda çıkmıyor. Ailevi bir kutlama var. Çarşamba günü biraz bunalım çıktı. Hastalık, bunalım ama aşkla ilgili bir bunalım olabilirmiş. Bunun yanı sıra da güzellikler var ve aynı zamanda çarşamba perşembenin kurtarması gibi düşünmüştüm. Perşembe günü de bir yalan dolan var. Bakın ne siz buna mahal verin ne de siz böyle davranın. Sosyal medyaya dikkat edin. Çarşamba, perşembe bir uyarı. Fakat evet diyeceksiniz bir şeye ve kestirmeden kurtaracaksınız bu durumu. Yani kötü bir şey olmayacak. Cuma günü şeytan kartı çıktı. Nazara geliyorsunuz. Yine aldatma, yalanlar. Perşembe ve cuma bu yalanlar ne böyle ne? Havada uçuşuyor. Hayal mi görüyorsunuz ya da hayali davranıyorsunuz yahut da sıvılara dikkat edin. Balığın kartıdır bu. Aynı zamanda da hayalperestlikten uzak, gerçekçiliğe biraz daha yakın olun. Cumartesi günü krizler var. Yine bakın bugün haftaya dikkat edin, bir error verdi. Pazar günü de İkizler, Kova, Terazi bir eril enerji, soğuk bir enerji. Aynı zamanda devletle ilgili güzelliklerin olacağı olumlama kartında da kararlar çıktı. Güzel kararların verileceği bir zaman dilimi pazar günü. Arkadaşlar dikkat edilmesi gereken çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi bu haftanın tamamına dikkat edin ama siz arkadaşlar bu kartlarda kurtarıyor söyleyeyim. Evren bir yandan zorluk verirken bir yandan da güzelliklere gebedir. Bunu unutmayın sakın. Şimdi geldik efendim sevgili Boğa burcumuza. Sevgili Boğa burcumuzda pazartesi günü güvenli gelecek 3 tane olanak var. Harika bir şekilde ileriye doğru bakabilir ve aynı zamanda 3 çeşit bir şans geliyor yani. Nasılsa ben sağlamım diyor. İleri sağlam bakarım diyor. Salı günü böyle soğuk bir enerji fakat bir devlet işleri salı çarşamba anne baba olabilir, dede olabilir, aile büyüklerinden gelen yardımlar, sağlamlık var salı çarşamba günü. Birazcık salı günü soğuk enerji olsa da çarşamba siz anlayacaksınız ki sağlam bir şeylerin geldiğini, bir hediyelerin geldiğini, gecikiyor diyorsunuz ama gelecek. Perşembe bakın hala bir bekleme var, olumluya giden bekleme. Neyi bekliyorsanız bir haber, Bir güzellik, bir böyle şans böyle olabilir ve arkadaşlar bileziğim açıldı. Aa, Boğa burcunda böyle bir şey olamaz yani, illa bir aksiyon neyse. Aynı zamanda bir Perşembe günü bir sakinlik var. Olumluya giden bir bekleyiş var. Hani ben burada derim ki olumlu bekleyiş her zaman güzel, mutlu bir şekilde Perşembe'yi bir bekleyin. Bakın Cuma günü hamilelik, bolluk, bereket, aynı zamanda veya iştahınızın açılması da olabilir. Bunlara dikkat edin. Yolculuk varmış zaten aklınızda. Cumartesi günü kupaların üçlüsü var. Yani harika bir şekilde gezme, eğlenme. Pazar günü bir mücadelem var. Aynı zamanda kupaların, değneklerin burada yedilisi bize diyor ki mücadeleyi sen kazanıyorsun sevgili boğa ve asla geri adım atma diyor. Bu mücadelede kazanan sen olacaksın diyor. Bizim burada error veren hiçbir kartımız çıkmadı. Sadece 3 gün bir salı, çarşamba, perşembe sanki böyle bir beklenti içindesiniz ve o beklenti öbür haftaya da kayabilir, ben söyleyeyim. Fakat çok şans ve bolluk bereket gösteren bir kart İmparatoriçe kutlamalarda size müjdelerim olsun. Güzel bir hafta diliyorum. Geldik İkizler Burcumuza. Pazartesi günü bir teklif, pazartesi günü bir güzellik, evrensel olarak sınanma ve arkasından güzellik olabilir bu. Salı günü aşkla ilgili buyurun efendim, evet diyorsunuz. Çarşamba günü uzak yol düşünebilirsiniz ya da bir şeyleri tamamen artık bitiriyorsunuz. Ya bu şöyle sanki bir aşka evet demişsiniz, sanki çarşamba da onu bitirmişsiniz. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey mi var acaba diye düşündüm. Perşembe günü önünüzü göremiyorsunuz yani sanki bir yola çıkacaksınız böyle bir ön kapalı, hani daha vakti var gibi. Cuma günü çok güzel bir aslında danışabileceğiniz bir ermiş, hayatın anlamını arama, içsele dönüş var şimdi bak çarşambadan sonra bir düşünceli halleriniz var ve içsele dönüş var. Cuma'da böyle bir ileriye bakışınız var. Cumartesi günü evet arkadaşlar biraz üzüntü, gece uykusuzlukları, kayıplar, geriye bakıyorsunuz. Cumartesi günü böyle, pazar günü de bolluk, bereket, tılsımlı bir kart çıktı ve efendim bir kadından aldığınız üzüntü olabilir. Ay kartı belirsizlikler sizi çok üzebilir. Yani böyle bir şey de var ama ben derim ki ileriye doğru şöyle bir güzel bakın İkizler Burcu. Bakın kararsız kalmayın. Pazartesi salının gazıyla sonuna kadar bu haftayı götürürsünüz. Yani ay kartı ayın döngülerini gösteriyor. Çünkü benim yani dolunay videomu bir izleyin. Ayın birinde, yani hemen bu hafta ayın birinde bir dolunay var. Biraz sert bir dolunay. Kova burcunda tabii ki hava grubunda olduğu için sizi de direkten etkileyebilir. Gerginlik O yüzden bu hafta olabilir. Sakin kalmayı, sevgide kalmayı tavsiye ediyorum. Geldik efendim Yengeç burcumuza. Sevgili Yengeç burcumuz. Şimdi burada değnek ikilisi çıktı. Pazartesi kararsızlıklar ama iki tane de olanak var. Yani kararsız kalacağınız şey aslında bir tarafa daha yakınsınız. Böyle diyorsunuz ki ben burada da karar kıldım ama yani diğer ki de aklımda. Kararsız kalmayın. Hayatı böyle durdurmayın. Salı günü değnek ası var. İlahi yardım, bir canlılık, bir güzellik. Çarşamba günü olumluya giden bekleyişler ve böyle paraların olgunlaşması, tılsımların, fikirlerin size bir güzellik geliyor çarşamba günü. Perşembe istenilen, beklenilen kişiyle bir karşılaşma. Cuma günü dingin bir gün ama aşk günleri sanki. Arkadaşlar bir çektik iki geldi. Cumartesi yolculuk istiyorsunuz. Delilik, yenilik gibi bir şey. Pazar günü de akışta olan güzel paraların onlusu, yani öyle bir akış ki bu böyle size şey yapıyor. Tılsım onlusu sürekli devamlı gelen bir maaş gibi veyahut da ailevi çok büyük bir mutluluk gibi bunu algılayabilirsiniz. Burada cumartesi günü yenilik de sizin için çok iyi olacak. Olumsuz hiçbir kart yok. Gayet güzel geçiyor haftanız. Sadece çarşamba günü beklediğiniz şey perşembe günü karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Böyle söyleyebilirim. Sevgili yengeç, yani bu arada yine dolunay var. Dolunay da seni çok etkiler biliyorum ama hiçbir gerginlik görmedim. Bazılarınız birazcık böyle gergin olursa da sakin kalmayı deneyebilirsiniz. Geldik efendim. Aa, yengeçten sonra aslana geldik. Aslan bak, pazartesi bir yıkım, bir kule ama salı günü güneş kartı çıkıyor. Yani bu bir yıkım ve kule. Şok haberler de demek. Hemen kurtarıyoruz, hemen. Ailevi mutluluk, aileyle ilgili bir şeyler duyabilirsin ama bunun akabinde de mutluluk da var. Bak kutlama da var. Yani bu kadar hisleriniz aşağıda yukarıda olabilir. Ama güzellik geliyor. Salı günü kendi kartın güneş çıktı. Sağlık, neşe, mutluluk var. Çarşamba günü lütfen şunu kabul ettik yazar mısınız aşağıya? Çarşamba günü bir kısıtlılık gördüm ama bu kısıtlılık seni böyle gerçekleri görememenden de kaynaklanıyor. Yani böyle geçmişe bir kısıtlılık gibi. Perşembe günü grup çalışmaları, dualar veyahut da bir eğitim alma verme. Arkadaşlar Aziz Kart'a evlilik teklifi bile demektir. Yine kurtarıyorsun. Bakalım çarşamba. İçsele dön ve düşün arkadaşlar. Düşün diyor. Özgürlüğüne kavuşman lazım diyor. Kısıtlısın sen diyor kartlar. Çarşambayı bir kurtarayım dedim şu kısıtlamadan. Cuma'ya geldik. Cuma günü arkadaşlar sizler böyle bir delilik, bir yenilik, bir güzellik var. Size göre bir şey. Yeni bir hayatı istiyorsunuz. Cumartesi günü Cumartesi günü arkadaşlar böyle aşırı derecede hayalperestlik, hayali bir şeyler var. Ama burada hayallerinin birinin ucundan tut. Kafan dağınık olmasın Aslan Burcu. Bak, bütün hafta geliyor geliyor. Pazar günü senin günün. Güneş ve şu mutluluk, süreklilik aldık, kabul ettik der misiniz? Harika bir şekilde size geliyor ve siz çok mutlu oluyorsunuz. Hiç unutmayın bunu, olur mu? Şu kart aklınıza gelsin bu hafta sevgili Aslan Burcumuz. Şimdi geldik sevgili Başak Burcumuza. Evet. Sevgili Başak Burcumuzun da haftasına hemen bir bakalım bakalım. Pazartesi. Aşk ve bir konuda evet demek, yeni hayatına hazırlanmak, delilik yapmak, tam böyle Başaklar biraz deli olun ya, biraz böyle kendinizi koyverin artık. Hep kurallar, hep mantık yapmayın. Evet, bunun sonrasında çarşamba günü olumluya giden bir bekleyişiniz var. Bekliyorsunuz böyle güzellikleri, paraları. Perşembe günü bir vakit kalmış, devletle ilgili işler, bu anne olur, aile büyükleri olur, bir yardım patronun olur. Yine de dişicil enerjilere bir dikkat et. Cuma günü Kılıç Şövalyesi var. Harika bir şekilde aslında pazartesi, salı, çarşamba, perşembe devam etti. Bu cumanın bu soğukluğu, bu tartışması ne oluyor böyle yani? Sakin ol. Çünkü bakın, cumartesi günü de grup çalışmaları ve güzellikler var. Pazar günü de ay kartı. Şimdi biraz irdeleyelim. Ayın döngüleri diyor. Ayın birinde olacak olan bir dolunay var. Videosunu çektim. Bakalım hangi evde geçiriyorsun? İzle sevgili Başak. Kılıç Şövalyesi, böyle bir soğuk ortamdan da hemen uzaklaş. Kule mule çıkar, kurtarmıyoruz. Bu çünkü senin agresyonun ya da bir toplumda sana yapabilirler agresyonu. Hemen oradan uzaklaş. Sen sakin olmaya çalış. Ay kartı da zaten güzellikleri de aslında gösterir. Ayın döngülerinin geldiğini, korkularının bundan olduğunu ve geçici olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Eğitim alma verme, terfiler, ödüller var. Cumartesi günü grup çalışmaları var. Evet arkadaşlar, şimdi geldik efendim. Sevgili Terazi burcumuza. Pazartesi günü Kupa Şövalyesi, barış, huzur, hareketli bir gün, ilk aşk olabilir. Salı günü ailevi mutluluk, kutlama, düğün, nişan, bayram. Çarşamba günü aman da aman akan paralar, yine mutluluk, yine mi çiçek, yine mi böcek? Terazi, bu ne güzellik. Perşembe günü grup çalışmaları, eğitim alma, verme ve güzellikler var. Cuma günü İkizler, Kova, Terazi, kendin çıktın yani, böyle söyleyebilirim. Yine böyle tahtında, tacın kafanda, yani kadın ol, erkek ol veya böyle yine kendin gibi hava grubu kişilerle bir gezme, bir tozma olabilir. Yani böyle güzellikler, bir karar verme cuma günü. Cumartesi günü sevgili teraziyi bu haftanın şanslısı ilan edebiliriz. Cumartesi günü mutluluk, süreklilik. Pazar günü bir kısıtlama ve gerçekleri görememe var. Bakın, bugün çekiyorsam bu videoyu haftaya pazar bu durumdaysanız lütfen aşağıya bir yorum yapın yani. Sizin bu gerçekleri görememeniz, hemen dengeyi kaçırmanız olabilir. Bir kurtaralım mı yani, kötü de çıkmasın. Para konusunda, para alma verme konusunda veya sevgi, anlayış, tolerans bekliyorsunuz. Bu gelmeyebilir. Kötü bir şey değil. Haftanın şanslısı yine terazileri seçebiliriz. Arkadaşlar yani bakın, bu kadar da güzellik bir burç ve haftanın yorumu çıktı yani. Tebrikler. Evet, şimdi geldik sevgili Akrep Burcumuza. Sevgili Akrep Burcu, pazartesi günümüz şans, talih, göksel yardım, barış ve gerçekleri yüz yüze konuşma var. Salı günü adalet, adaletli davranıyorsun. Mahkemeyle işler, adaletin olabilir yani adaletli işin olabilir. İlahi mahkeme bana geliyor dersin, ilahi bir evrensel kutsama gibi hakkın olanı alabilirsin. Çarşamba günü kader çarkı, kadersel dönüşümler ve kaderinle ilgili böyle aşırı derecede bilge kişi oluyorsun. Gecikmeler olsa bile hani kaderinle ilgili diyeceksin ki arkadaş ben gecikmeli de olsa bekliyorum diyeceksin. Perşembe günü anne ya da patron ya da işte aile büyükleri, bir devlet işi var yine, bolluk, bereket. Cuma günü İmparator kartı çıktı. Yine gecikmeli bir şeyler var, yine devlet işleri var, yine böyle sağlamlık bir baba figürü ve faktörü olabilir. Cumartesi yıldız gibi parlama, şanı şöhret aldık, kabul ettik akrepler, size yolladık, aşağıya yorum yapın. Pazar günü de kısmetli bir teklif, kendiniz çıktınız. Bakın kupalar sizsiniz, su grubu ve burada parayı anlatıyor, aşkı meşki anlatıyor veyahut da daha önce küs olduğunuz birinden böyle bir adım atmaya anlatıyor arkadaşlar. Bu ne kadar güzel bir şey. Bir yudum su alabilirim. Burada kafe yazıyor ama bugün çok kahve içtiğim için bunun içine su <laughs> koydum arkadaşlar. Evet, burada güzel bir gönül almayla birlikte bu yıldız kartı haftanın gazını üzerinizden alıp böyle güzellikleri size getiriyor arkadaşlar. Ne iş yapıyorsanız da güzel bir şan şöhretin gelişini gösteriyor size. Şimdi geldik sevgili Yay burcunun bu haftasına bakmaya.
Şimdi burada toprak grubundan bir insan çıktı. Bu arkadaşınız olabilir, devletle ilgili işleriniz olabilir. Her zaman diyorum bolluk, bereket yakanızı bırakmayacak. O kadar güzellikler var. Evet, özellikle yükselen yaylar için. Bakın, yükselen yay diyorum. Güneş yay olanlar da izlesin. Güneşi yay olup da yükseleniniz başkaysa yine o burcu da izleyin arkadaşlar. Şimdi Salı günü kararsız kalacağınız bir gün. Bakın haftanın kararı çıktı zaten. Kararsız kalabilirsiniz, bir ikilem. Ama bu çok güzel. Yani aslında iki tane de şansın geldiğini gösteriyor. Tılsım ası çarşamba günü al sevgili yay, al. Bakın büyük bir fırsat, ilahi yardım, sana güzellikler geliyor. Perşembe günü bekleme var. Biraz bekliyorsunuz. Yani burada bu hafta hep bekleme çıkıyor. Neyi bekliyorsak arkadaşlar bütün burçlara bu çıktı biliyor musunuz hemen hemen. Yani muhakkak ki herhalde güzel şeyler öbür haftaya da sarkabilir. Yani birazcık beklemenin hasat zamanını hiçbir mahsuru yoktur. Güzelliklerle gelsin yeter ki. Perşembe böyle bir gün. Cuma evlilik teklifi, çözümsüz işlerinizin çözümlenmesi, bir dualar, bir ritüeller, aman aman gayet güzel. Cumartesi günü parayla ilgili parayı almak, vermek gibi şeyler. Pazar günü bir kısıtlılık, gerçekleri görememe ama ve lakin ritüeller, dualar, güzellikler yine arkadaşlar sizinle. Bakın burada ben her zaman söylüyorum, büyücünün gücü adına Yay burcu mistik özellikleri olan ve gerçekten böyle bunlara meraklı olan mistizme, Reiki, yoga, astroloji, tarot, işte bunlarla gibi bir ritüel gibi, dualar gibi ve evrenin sana verdiği gücü kullanmak gibi bir şey. Pazar günü, cumartesi pazar için açtım. Hiç kendinizi kısıtlı hissetmeyin. Gayet güzel bir hafta geçireceksiniz arkadaşlar. Evet, yakaladık. Hiç sevmiyorum bu kısıtlılık kartını. Yani burada bir anlamda evren tarafından değil de geçmişe bağlı kısıtlısınız sanki. Bunun için dualar okuyun ve istemediğiniz insanları, olayları, durumları evrenin kara deliğine bir postalayalım mı sevgili yay burçları? Evet, çok güzel oldu yükselen yaylar özellikle. Evet, geldik efendim. Öyle içimden geldi arkadaşlar. Güneşi yay olanlar da müzdarip oluyor gerçekten sıkıntılardan. Geldik Oğlak Burcu'na, güzel bir para onlusu akışta olan mutluluk. Salı günü bir ailevi kutlama arkadaşlar. Yan yana pazartesi salı halay çekeceksiniz herhalde. O kadar güzel. Çarşamba da bir böyle kara bulutların dağılması, böyle bir açılım var. Yani Kılıç Prensi sizin soğuk da olsa gelen güzel teklifleri değerlendireceğinizi gösteriyor. Evet, çarşamba günü böyle. Perşembe huzur, aşk, ilk aşk, bir adım atmak, hareketlilik. Cuma günü Kılıç şövalyesi var. Yani burada birazcık soğukluk, evrenden kaçın. O soğukluk durumdan kaçın. Balık, yengeç, akrep, su grubu insanlardan alacağınız bir sıkıntı da olabilir. Veyahut da böyle gibi insanlar sizi kurtarabilir de. Şimdi hani burada kartlar çok kalabalıklara baktığım için her durum ve olasılığı söylememi ister benden. Ben de hepsini sıralıyorum. Uyanları alın, uymayanları evrenin kara deliğine. Evet, Kupa Kralı, devletle ilgili işlerin olacağı, taşınma, atama, tayin gibi durumların olacağı cuma günü, cumartesi günü büyük bir güç geleceği, pazar günü de biraz güven istiyorsun. Alma verme dengesini kurmak adına hayvanlara bir şeyler ver, bitkileri sula. İşte güzellikler anca böyle gelir. Etrafa bakıyorum çünkü etrafım hayvanlar dolu şu anda, iki tane. Yani Jüpiter, Venüs, kedi, köpek dolu, tarçın hepsi buradalar. Bunlar da sizin şansınız. Demin salondalardı. Oğlağı anlatmaya başladım. Etrafıma doldular. Evet arkadaşlar bakın benim de güneşim Oğlak. Burada güzel bir sürpriz. Rakiplerini yenme var. Sizin için büyük ilahi bir gücün geleceğini de gösteriyor bu hafta. Geldik sevgili kova burçlarımıza. Evet sevgili kova burcumuza geldik. Hemen bakıyoruz bakalım. Grup çalışmaları, eğitim alma, verme yahut da bir terfi gibi pazartesi günü. Salı günü sevgi, anlayış, tolerans, yardımlaşma. Çarşamba günü değnek ası, ilahi bir yardım, göksel bir yardım, bir umut ışığı ve canlılık, bir aşkın canlanması, bir yani bu genelde dileğinizin olması gibi bir şey. Perşembe günü yola çıkacaksınız, yol düşünüyorsunuz ya da cesaretli bir hayat yolculuğu aşkı anlatıyor. Bir şeye cesaret edemiyorsunuz ama burada siyahlarınız, beyazlarınız var. Fakat komuta sizde. Siz ne isterseniz onu yapacaksınız. Cuma günü kule, böyle bir şoklama haberler geliyor arkadaşlar. Çünkü bakın burada bir şey alt üst olmuş, yıkılmış, aynı zamanda elinizde olmayan nedenlerden dolayı gelen bir haber, devletle ilgili bir şey olabilir, babayla ilgili bir şey olabilir ya da devlet büyükleriyle, mesela avukat, doktor, hakim, işte memurunuz, amiriniz gibi kişiler olabilir. Onlarla ilgili bir şeyler duyabilirsiniz. Bakın cumartesi yine böyle naif, sakin toprak grubundan bir kadın, boğa, başak, oğlak olabilir. Zenginlik timsali ve devlet gibi, devletli hatun derler ya. Böyle birinden bir yardım, düşünce, yani her şekil olabilir. Pazar günü ise çalışmalar yapacaksınız. Yeni bir iş, yeni bir aşk ya da sosyal medyada olabilir çalışmalar veyahut da işte yeni bir site açmak, yeni bir, yani sosyal medyada gezinmek ya da çalışma yapmak, araştırma yapmak, kitap araştırması ya da her türlü şekilde yeni bir iş, yeni Çıraklık dönemi gibi. Yani yeni bir şeyler yapmayı da gösteriyor. İrkildim bu kule kartından. Cuma'ya dikkat edin derim yine de kova burçları. Evet arkadaşlar, geldik sevgili balıklarımıza. Pazartesi günü eteklerinde şanslar, güzel insanlar size bakın aldık, kabul ettik, şans size geliyor. Asla ve asla umutsuz olmayın. Güzel haberlerle gelen şans pıtırcıkları geliyor arkadaşlar. Bakın salı günü de Aslan Yay Koç arkadaşlarınız ya da devlet işleri bir vakit kalmış. Böyle yaşamanın dibine vurulacak ateşli tutkulu bir gün. Çarşamba günü. Burada bekleme, bakın yine çıktı. Yani 12 burcun belki de o 10 tanesine çıktı bu kart. Çarşamba günü yine böyle bir şeyleri huzurla, heyecanla ama olumlu olarak bekleme yapacağınız bir gün. Çünkü olumluluğu gösteriyor. Perşembe günü yine ateşli, tutkulu, Aslan Yay Koç ateş gruplarını anlatan bir kart. Acele etme diyor sana Perşembe, her ne için olursa olsun. Cuma günü zaten beklenen para, özlenen karşılaşma, güzellikler zaten size gelecek diyor. Cuma günü kısmetli bir şey. Kısmet yani bu evlilik olur, para olur. Ve cumartesi günü arkadaşlar grup çalışmaları, çözümsüz işlerin olması, çözülmesi, Aziz kartı böyle bir iki anahtar var yani genellikle haftanın yorumuna bakacak olursak dualarımızın gerektiği, dua yapılması gereken günlerde olacağız sanki bu hafta. Grup çalışmaları, evlilikle ilgili olaylar. Ay bir çektik iki geldi balık burcu size. Bakar mısınız? Kutlamalar var, güzel haberler var sevgili balık burcu. Bakın burada ailevi kutlama, arkadaşlarla gerekli kutlaman gereken bir şeyler ve burada da birçok yerden haber var dedi. Yapışmış kartın altına böyle bu. Yani güzel hareketlenme bile başlamış. Size haftanın 8 günü çıktı yani. Çok güzel arkadaşlar. O kadar güzellikler çıktı ki balıkları da haftanın şanslısı ilan edebiliriz. Teraziler etmiştik. Hatta sizde hepsi olumlu kartlar çıktı ve lütfen şu şansları görün arkadaşlar. Bakın bunlar şans kartları. Hiçbir şey olmazsa bu haftada gözünüz tetik olsun. Yani cumartesi günü için, pazartesi günü için ve cuma için lütfen bir şeyler olacak. Hiçbir şey olmazsa bir şey olacak. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve efendim kanalıma da abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.